Korku dağları sarmış. Ülkenin devlet televizyonunda en üst makamından seçime dönük mesajlar. Başbakan yardımcılarından bildiğimiz sahte gözyaşları. Soruyorum şimdi. Memleketin insanını bu kadar aşağılarken zannediyor musunuz Haziran'da orada kalacaksınız? Özal'lı yıllarda hanedan kavramı vardı. Sonra hortumlamalar başladı. Yediler yediler bitiremediler. Soruyorum şimdi. Kızlarınızla, istihbaratçılarınızla Dallas dizisini mi çekeceksiniz? Yasaklar Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. dört yılda yüz elli beş konuda yayın yasağı kararı alınmış. Konuşmamız, düşünmemiz, haber almamız ve bilgi edinmemiz yasakken soruyorum şimdi. Bu memleket bizim diyen Nazım yaşasaydı bu yasak bizim şiirini mi yazardı? Hukuksal denetimi olmayan tiranlığı kurmak için başkanlık sistemini dayatıyorlar. Soruyorum şimdi. Bu halk dünyayı dize getirmişken iktidar metreslerini mi adam edemeyecek? Bankalara müdahale ediliyor. Yüksek rakımdan gelen yüksek sesle dolar fırlıyor. Soruyorum şimdi. Biz tehlikenin farkındayız elbette. Ama siz bulanmış beyinler, sonunuzu hayal edebiliyor musunuz? İşçiler, gençler ve çocuklar ölüyor. İktidar metresleri ise sefa sürüyor. Soruyorum şimdi. Ali İsmail Korkmaz ölümüyle maalesef cesaret idolü olmuşken bir tane iş adamı var mı canını ortaya koyan? Belgeler, videolar ve açıklamalar. Amaç, biz güç sahibiyken kimse bize dokunamaz. Soruyorum şimdi. Bu dünya ne Süleyman'a kaldı, ne Napolyon'a. Zannediyor musun ki gücün yetecek kamil insana? Milletvekilliğini zırh olarak görenler, sadece belli bir zümreye seslenenler. Soruyorum size, kıydığınız fidanların yerine fidan mı biter? Çok hareket, az bereket. İktidar olmak algı ise soruyorum şimdi. Misak-ı Milli bin dokuz yüzlerde ise ihanet hangi iki binde? Her yabancı sermayeye sorgusuz evet deniyor. Tekelleşme kimsenin umrunda değil. Soruyorum şimdi. Vatanın satılacak yeri kalmamışken kılıçlar kimin için çekiliyor?
Perakende de değişim, market savaşları kızışacak mı? Satın almalar yeniden başladı. Hepsine bakacağız. Yabancı ilgisi sürer mi? İsmar Yönetim Kurulu Başkanı Kazım Bilgen'le birlikteyiz. Kazım Bey yeniden merhaba. merhaba. Perakende yasasını e, dem vurarak reklama gitmiştik. Dediniz ki üretici ile tüketici arasındaki o e, ilişkiyi tam e, sağlıklı bir şekilde organize edemedi yasa dediniz. Bu bundan e, bundan sonrası için ne çıkaralım? Yani pek çok şeyi konuştuk aslında ama hala işte e, üretici ile tüketici arasındaki o fiyat farklılıklarını da konuşmaya sürdürüyoruz. Özellikle mesela gıdada dört beş katlık farkı. E, bunu mu yaşıyoruz biz e, o ilişkinin sağlıklı kurulamaması nedeniyle?
Şimdi şöyle bir düzenlememiz var. Ne yazık ki üreticilerin yaslanabilecekleri, sahip olacakları bir yasal düzenleme yok. Karşınızdaki tüccar arz talebe göre size ne kadar lütufta bulunursa üretici o malını arz talep neticesinde satmak durumunda. Fakat bunun yasal bir düzenlemede bir gün e, örnek veriyorum, bir e, sebzeyi sıfır kırk kuruşa alıp ertesi gün üç liraya almak gibi bir risk durumu var. Hı hı. Bunun bir yasal düzenlemeyle arz talebe göre mutlaka bir taban fiyat ve tavan fiyat olmalı. Öyle bir düzenleme olmadığı için ne yazık ki üreticilerimiz şu anda bizlerin nezdinde sahip çıkılması gereken çok ciddi bir e, kaynak. Aksi takdirde o kaynağı kurutacağız. Üreticilerin korunması açısından yasal düzenlemenin mutlak acilen olması gerekiyor.
Evet, siz bir de e, perakende yasası için özellikle şuna dem vuruyorsunuz. Çalışanların hakları çok konuşuldu, çok tartışıldı ama e, burası eksik kaldı diyorsunuz. Hangi açıdan?
Şöyle e, A V M'leri örnek gösterirsek bölgede bir A V M ve bir valinin iki dudağının arasında gelecek bir düzenlemeyle. Fakat orada çalışan binlerce kişi o gün o işletmeyi açmadığı vakit tamamen bir fiyasko. Valinin yetkisinde ancak çalışanların hiçbir görüşü alınmadan onun olması da uygun değil. Yani mutlaka en azından bir yasamız var artık. Sığınabilecek ya da yorum düzenlenebilecek, değiştirilebilecek, üzerinde tartışılabilecek bir yasamız var. Fakat çalışanlar burada göz ardı edildi. Çünkü her şeyden önce en önemli husus o çalışanların mutluluğu. Bir dünya düşünün, çalışanlar mutlu, yatırımcı mutlu, devlet mutlu, vergisini alıyor. Bir dünya düşünün, çalışanlar karamsar, devlet biraz daha nasıl buradan e, fazla vergi alırım diye düşünüyor. E, yatırımcı zarar ediyor. Şu anda biz ne yazık ki ikincisini yaşıyoruz.
Peki, peki. Ee, Gülşan Karademir diyor ki perakende piyasasında yabancı sermayenin girişi tekelleşme yaratır mı? Böyle bir endişeniz var mı? İlk bölümde siz e, bir anlamda şunu söylediniz, yani dünya devlerinin Türkiye ilgisi sürüyor dediniz.
Evet, şu anda ne yazık ki <clears throat> bizim e, birçok grubumuzda görüşme halinde olan E, tekelleşmeye doğru gidecek ki bu çok tehlikelidir. Türkiye açısından da çok tehlikelidir. Bunun yasal düzenlemeyle bir durdurulması lazım. Bu yasal düzenleme hangi noktada yabancı sermayeye karşı değiliz kesinlikle. Hı hı. Ancak tekelleşme dediğimiz vakit ta ki çalışanından, üreticisinden nihayet tüketicisine kadar bir e, zincirin ciddi anlamda tekelleşmesi sıkıntı yaratır. Şu anda Türkiye o kadar büyük bir pazar, o kadar iştahlı bir pazar ki yabancı sermayenin bize verebileceği bir katkı yok. Ha, yabancı sermaye gelsin, gelmesin demiyoruz ancak şu anda onun bir düzenlemeye ihtiyacı var. Yabancı sermayenin perakende sektöründeki hal hareket tavırlarında yasal bir düzenlemeye ihtiyaç var.
Evet. Ee, çok konuşulan bir isim vardır aslında dünya devlerinden Amerikalı. İşte o geldi gelecek, geldi gelecek. Ee, öylesine bir devin gelmesi mi tekel, tekelleşmeyi beraberinde getirebilir?
Şimdi o dev zaten e, isim zikredemiyoruz dediğim gibi. iki bin birdeki krizden sonra e, gözünü kapattı Türkiye ancak şu anda fal taşı gibi açmış. Hangi noktada ne kadar sayı var, hangi noktada ne kadar kaç metrekare yer varsa toplayın getirin. Zarar etsin hiç önemli değil. Şu anda e, o riski görüyoruz. Bundan dolayı acilen yasal düzenleme gerekiyor sektörle ilgili.
Doğrudan e, satın alma başladı.
Direkt alım yapıyor. Başladı. Görüşmeler şu anda çok ciddi noktalara geldi. Bugün e, bugünden yarına değil ancak bu yıl içerisinde çok ciddi bir e, atak içerisinde Türkiye'de e, birçok işletmenin el değiştirdiğini hep beraber göreceğiz.
Walmart'tan mı bahsediyoruz?
Evet.
Peki. E, rekabet asıl şimdi başlıyor diyorsunuz.
Asıl şimdi kızışıyor. Kılıçlar şimdi çekiliyor.
Bakalım neler yaşanacak. Süremiz bitti diyor yönetmenim. Bir izleyicimiz Cengiz Bey diyor ki Kazım Bey siyasete girip sektörün sorunlarına sahip çıkacak mı diyor.
Zaten e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adaylığımı açıkladım. Siyasette ticaretin olmazsa olmazı değildir. Ancak ticaretin çözümleri tamamen hükümet nezdinde tamamen siyasi çözümlerle oluşturulabiliyor.
Peki, herkes için hayırlı olsun diyorum o zaman.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ee, dünya devleri, hatta Amerikalı dev Türkiye'ye e, her an gelebilir dedi. İsmail Yönetim Kurulu Başkanı Kazım Bilgen bunun için görüşmelere bile başladı dedi. Son derece önemli, kılıçlar şimdi çekildi dedi. Bakalım süreç nasıl işleyecek bu süreç itibariyle. Değerli konuğumuza teşekkürler diyoruz ve hemen piyasaları konuşuyoruz. Bunun için de Murat Üzer geliyor.
Kontrolsüz yabancı sermaye yetmezmiş gibi şimdi yabancı işçi getirme derdindeler. Hey gidi hey! Soruyorum şimdi. Kimse sizin kimi olduğunu söyleyenler şimdi de işçilerin ekmeğine mi göz diktiler?
Sevgililer günü deniyor, kutlamalar yapılıyor. Gerçekten sevenin kutlu olsun. Soruyorum şimdi. Vatanı sevgili diye anlatıp her parçasını satanın günü olur mu? Tecavüz ve katliam ülkesi olduk. Aydınlar, kadınlar, genç kızlar. Soruyorum şimdi. Ateşi diğer dünya için sunanlar tarafından yetmedi mi bu dünyada yandığımız? Çöken ahlak anlayışı sayesinde masumlar öldürülüyor. Özgecan bu üzerini örtmek istediğiniz sistemin eseri. Soruyorum şimdi. Kız mıdır kadın mıdır diyen kafa utanma duygusunu bir an için yaşar mı? Cumhuriyet'in partisinde vatanı için çalışan bir yurttaşınız olarak sesleniyorum. Bir kız babası olarak rica ediyorum. Hatta soruyorum. Yetmez ama evet diyenler, güce menfaati için tapanlar, kızımızın ismini söylemeye hala devam edecek mi? Bunlar doymayacaklar. Bize ödettikleri kaçak sarayın elektrik faturası bir milyon yüz kırk bin lira gelmiş ve ödememişler. Soruyorum şimdi. Kaçak sarayın elektriğini ödemeyecektiniz de neden elektriğini de kaçak bağlatmadınız? Zannedersin ki çocuklar mermiye kafa atıyor. Zannedersin ki bir kız kendini yakıyor. Zannedersin ki canlar gazeteci öldürüyor. Soruyorum şimdi. Ey iktidar! Güvenlik paketi diye sunduğun faşizmle gurur mu duyacağız zannediyorsun? Kar eğlencesi yüzünden Nuh kardeşimiz öldürüldü. İlahiyatçının biri çıktı, kardan adam puttur dedi. Soruyorum şimdi. Kardan bile olsa ne zaman adam olacaksınız? Bayılıyorum şu iktidarın algı yönetimine. Kadın hassasiyeti tavan yapınca algıyı yönetmeye çalışıyorlar. Soruyorum şimdi. Suikast iddiasını ortaya atıp dümbüllünün kavuğunu mu alacaksınız? Birine yüksek rakımdan deniyor ki delikanlıysan çık ortaya. Hem ortaya çıkaramıyorsun hem delikanlılıktan bahsediyorsun. Soruyorum şimdi. Madem kefen giyip yola çıktınız, binlerce devlet korumasıyla mı kefen edebiyatı yapacaksınız? Suriye'deki türbeye ait toprağımız sembolikti. Ama iktidarın beceriksizliğine kurban gitti. Soruyorum şimdi. Cumhuriyet Halk Partisi uyardığında hadi be canım diyenler şimdi hangi ülkenin toprağını verme pazarlığındalar? H D P milletvekili Türk ordusu ve Y P G beraber çalıştı demiş. Oslo, İmralı ve şimdi Süleyman Şah pazarlıklarını gayet iyi anlıyoruz. Soruyorum şimdi. Önümüzdeki günlerde Diyarbakır'a, Mardin'e pasaportumuzla mı gideceğiz?
Genelkurmay Başkanı da polemiklere dahil oldu. Herkes ayrı telden çalıyor. Soruyorum şimdi. Önemli olan türbe mi, vatan toprağı mı, yoksa üzerine oturduğunuz ceylan derisi koltuklar mı? İnancına ve tarihine bağlı nesiller yetiştireceğiz deniyor. Bir söylemedikleri o kalmıştı. Osmanlı tarihinde Fuzuli der ki, selam verdim rüşvet diye almadılar. Soruyorum şimdi. Kanuni'nin sadrazamı Rüstem Paşa var ya hepimizin bildiği, bugünkü parayla yirmi beş katrilyonluk servetine özenen yeni bir rüşvet nesli mi yetiştirecekler? Lozan üzerinden Sayın İsmet İnönü'ye hakaret eden vekil özür dilemek zorunda kaldı. Özürlerin de arkası gelecek, korku imparatorluğu da yıkılacak. Soruyorum şimdi. Fönlü saçlarıyla reklam arası edebiyatı yapanlar ancak lale sayar. Kurtuluş Savaşı'nda dört büyük meydan muharebesini sayabilirler mi? Kadınımızla, inancımızla, kültürümüzle, kısacası her şey ve herkesle kavga ediyorlar. Sonuç alamazlarsa dava edip sindirmeye çalışıyorlar. Soruyorum şimdi. Toplumu bu kadar kavga kültürüne alıştıran bu yönetim, sağlıklı ve inançlı toplum yetiştirme hikayesine ne kadar inandıracak milleti? Bu memleketten bir Yaşar Kemal geçti. O artık ölümsüz. Başımız sağ olsun. Soruyorum şimdi. Yoksulluk bütün insanlığın utancıdır diyen bir Yaşar Kemal vardı. Başka görecek miyiz? Bu memleketten bir Yaşar Kemal geçti. O artık ölümsüz. Başımız sağ olsun. Soruyorum şimdi. Yoksulluk bütün insanlığın utancıdır diyen bir Yaşar Kemal vardı. Başka görecek miyiz? Yunus der ki, bin defa hacca gitsen ne olacak gönül Kabe'sini yıktıktan sonra? Soruyorum şimdi. Bu kadar yapılan zulümlere rağmen yanmış ocakların üstünde bin defa hacca gitseniz masum yürekleri soğur mu zannedersiniz? Ekonomiden sorumlu bakana faiz ayarı. Enerji Bakanı'na soma cezası. Soruyorum şimdi. Gözden çıkardıklarınızı medya önünde cezalandırıp saray filmleriyle oy reytingi mi yapacaksınız?